Kovanda üç çeşit arı vardır. Erkek arı, işçi arı, bir de kraliçe. Kraliçe her kovanda tektir. Bir tanedir. Tüm koloninin kontrolü o kraliçededir. Yumurtayı atan kraliçedir. İşçi arılar bal, nektar çeker, polen getirir, kovana su taşır, petek örer, kraliçeyi ağzıyla o besler, kraliçe kendisi yemez.
He.
Genç arılar arı sütüyle besler kraliçeyi.
Allah Allah.
Evet, kraliçenin öyle bir özelliği vardır.
Peki yani herhangi bir sen şimdi dolayısıyla şundan dolayı kraliçe olabiliyor içerideki arı. Tüm dişileri alıyorsun, değil mi?
Hayır. İçerideki koloni kraliçesini alıyorum. Oraya larva transferi yapıyorum. otuz tane. Onları anası o kraliçesi olmadığı için onu kendi arı içgüdüsüyle onu ana yapmak için, kraliçe yapmak için arı sütüyle daha fazla besliyor.
Öyle bir besliyorlar ki o da iyice doluyor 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 o zaman.
Evet. Az beslemeyle normal işçi arı ama çok arı sütüyle beslenen onu kraliçe yapıyor.
Sen bunu ama kendin suni imkanlarla bir arıyı besleyebiliyor musun?
Tabii besleyebiliyoruz. Kraliçe olacak diye biz onun şurubunu bir de kekini her gün vermek zorundayız.